Selam arkadaşlar. Şimdiki testimizde Sierra'nın 300.2 iki kanal amfisini test edeceğiz. Şöyle alalım Kemal. Fabrika verisi 150 çarpı 2 4 ohm'da. İki kanal bir amfi, Kore malı bir amfi. Midrange'ler için, tek bobin baslar için çok güzel bir amfi. İç yapısı çok düzgün. Kanal başı 4 tane transistör kullanıyor. Bakalım kaç watt verecek. Yazdığını verebilecek mi? Testimiz her zamanki gibi. 1 kilohertz'te deniyoruz. Yavaş yavaş sesi açıyoruz. Ortalama 24,5 volt çıkartıyor. 24.5 çarpı 24.5 bölü 4 ohm. Yani bu kadar mı denk gelir? 150 watt yazıyor. 150 watt çıkartıyor. Kore amfisi olduğu için ayrı bir sempatimiz var. İçi gerçekten çok düzgün. Söyleyeceklerim bu kadar. Tamamdır.